Merhaba arkadaşlar, Oya Dünyası yetmiş dört kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz videonun alt kısmında abone olmayı, bildirim zilini aktif hale getirmeyi unutmayın arkadaşlar. Bugün sizlere çok güzel bir model çıkarttım. Çıtı pıtı bir model. Hemen sizlerin de yapabileceği tarzda bir model çıkarttım. Şöyle renk iplerimin numarasını söyleyerek başlayalım. E, Leylak yüz on sekiz numara yeşil ipim. Şöyle göstereyim. Bunun yerine arkadaşlar üç yüz seksen üç altın başak da kullanabilirsiniz. Kenara alalım. Şöyle iki yüz elli dört altın başak lila rengim. Leylak beş yüz elli mor rengim koyu mor arkadaşlar. Onun da açık tonu biraz farklı arkadaşlar. Bunlar ama ışıktan dolayı aynı gibi gözüküyor. Değişik. Şöyle bunun da söyleyelim. Leylak marka mor olarak geçiyordu arkadaşlar bu ipin rengi de. Şöyle kenara alıp başlayalım bunlarla. Tığım yirmi iki numara. Hemen şöyle iki zincirle tığlamamı yaptım. Hemen sizlere model çıkartmak istedim. Şöyle görüyorsunuz zaten. Hemen tığımı tığ battıma sabitledim. Bir kere tığıma doladım. Şöyle bir sonraki yuvaya ilk önce bir, sonra iki, sonra iki çıkarttım. Şu şekilde. Şimdi iki zincir çekiyorum. İki zincir çektikten sonra bir kere tığıma doladım. Yuvamın içine girdim. Şöyle iki, iki çıkarttım. Bir kere tığıma doladım. bir, iki, üç kere de çıkarttım. iki kere tığıma doladım. Yuvamın içine girdim. Bakın yaptığım yuvamın içine giriyorum. iki, iki, iki çıkarttım. Şöyle iki kere tığıma doladım. bir, iki, üç, dört kere de çıkarttım. dört tane trabzanım oluştu. Şimdi beşinciyi yaparken üç kere tığıma doluyorum. Yuvamın içine girdim. İlk önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki, sonra iki çıkarttım. Bu şekilde yaptım arkadaşlar. Burada beş tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Hemen şuraya tekrardan batıyorum. Şöyle kaydırma yöntemiyle beş zincirimi şuraya pırpır olarak yapıyorum arkadaşlar. yedi tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi zincir çektikten sonra bir, iki tane tığ battı atlayıp üçüncü tığ battıma sık iğne olarak batıyorum. Battıktan sonra bir kere tığıma doladım. Bir sonraki yuvaya girdim. bir, iki, üç kere de çıkarttım. Tekrar iki zincir çekiyorum. Bir kere tığıma doladım. Bu yaptığım kutucuğumun içine batıyorum. Şöyle iki, iki çıkarttım. Bir kere tığıma doladım. bir, iki, üç kere de çıkarttım. iki kere tığıma doladım. iki, iki, iki çıkarttım. iki kere tığıma doladım.
bir, iki, üç, dört kere de çıkarttım. bir, iki, üç kere tığıma doladım. bir, iki, üç, dört, beş kere de çıkarttım arkadaşlar. Burada beş zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Tepe kısmına batıyorum. Şöyle kaydırma yöntemiyle kaydırdım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi zincir çektim. Bakın bu şekilde. Tekrar bir, iki, üçüncü yuvanın içine batıyorum. Bu şekilde aynı yöntemle gidiyorsunuz arkadaşlar. Alt kısmını bu şekilde yapıyoruz. Şöyle göstereyim. Bakın şöyle şu şekilde yapılıyor. Şimdi üst kısmına geçeceğim. Lilanın kenarına şu mor rengi alacağım. Mor renkle yapacağım. Zaten üst kısmı da çok basit arkadaşlar. Sizin yapabileceğiniz tarzda. Fıstık falan değil. Hemen kolay tarzda yapılabilir. Şöyle. Hemen başlayalım. Tığımı sabitledim. Şuradaki hemen buraya bir tane sık iğne yaptım. bir, iki, üç zincir çektim. Yuvamın içine battım. Tekrar bir, iki, üç zincir çektim. Tekrar aynı yuvanın içine batıyorum. Tekrar bir, iki, üç zincir çektim. Tekrar aynı yere batıyorum. Şöyle. Bakın şu şekilde battım. Hemen yanına tekrardan bir sık iğne yaptım. üç zincirli üç tane pırpır yaptım. Şimdi on tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane zincir çektim. on zincir çektikten sonra tersine çevirdim. Şu şekilde baştaki pırpıra başlarkenki yere hemen şöyle şu kısma ipimi sabitliyorum. Şöyle sabitledim. Bir zincir çektim. Şimdi bu on zincirimin arasına giriyorum. Şöyle bakın, kaydırdım. Bir zincir çektim. Şöyle kaydırdım. iki, üç, dört, şöyle beş kaydırıp zincir çekiyorum. altı, şöyle yedi, şöyle sekiz, bakın. Şöyle sıkıştırın arkadaşlar. sekiz, şöyle dokuz, on, on bir zincir. Şöyle bakın. Kaydırdım, zincir çektim on iki. Kaydırdım, zincir çektim on üç. Şöyle on dört. Şöyle on beş. on beş tane de üstüne yaptım. Eğer on beş tane denk gelmezse arkadaşlar sizler altındaki zincir sayısını bir de e, orta yuvamızı tekrardan sabitleyin ki düzgün dursun. Bir zincir çekerek ipimi kopartıyorum. E, eğer olmazsa arkadaşlar sizinkisi on beş tane böyle sık iğne, yalancı sık iğneye denk gelmezse sizler de farklı şekilde yani on bir tane zincir, on iki zincir çekebilirsiniz. Ee, üst kısmında. Orası size kalmış. Elinizin gevşekliğine göre değişir arkadaşlar. Bakın ben bunu hiç ütülemedim. Sizlere de göstereceğim şimdi. Hiç ütü yapmadım. Direkt gösteriyorum. Ee, şimdi çıkartmıştım modelimi. Daha sonra e, normalde bu mor rengine üzüm oyası yapacağım arkadaşlar. Zaten yapan arkadaşlar, takip eden arkadaşlarımız bilirler. Şöyle yakın çekimde göstereyim sizlere. Gerçekten çok güzel oluyor. Işıktan dolayı kusura bakmayın. Hani kendi evimde olmadığım için arkadaşlar. O yüzden bu şekilde çekim yapıyorum. Ee, umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Ee, kibar bir model, çıtı pıtı bir model. Hani bu kadar sık yapmak istemezseniz de şu şekilde yapabilirsiniz. Aralarda mesela bir tanesini şöyle yok edip yani e, bir boşluk bırakarak da yapabilirsiniz. Şöyle üst kısmı gerçekten çok minik duruyor böyle. Minik böyle çiçekli model gibi duruyor. Üst kısmına da bu e, sık iğneyi hani e, yapamayan arkadaşlarımız olursa da arkadaşlar şu şekilde yapabilirler. Normal sık iğnesi biz nasıl yapıyorsak o şekilde de yapabilirsiniz. E, Bilmiyorum hoşunuza gitti bu model. Beğeni ve yorumlarda yaparsanız arkadaşlar çok sevinirim. Alt kısmında anlamadığınız yer olursa yazarsanız hemen anlatabilirim arkadaşlar. Instagram adresim Oya Dünyası yetmiş dört. Oradan da resimlerine ulaşabilirsiniz. Hemen alt kısmında abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için sizlere çok teşekkür ederim. Başka bir videoda sizlerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.